Yok, yok, yok. Kesin paraları aldı kaçtı sizin damat.
Ay yok canım. E, olur mu öyle şey? E, bir işi çıkmıştır, bir yere uğramıştır. Gelir birazdan.
Ee, tabii Sinancığım, yapmaz Kadir öyle şey.
Ne kadar para toplayacaktı Sinan?
Vallahi bütün paraları tahsil ettiyse on beş milyar filan olması lazım.
Aa, yurt dışına kaçmaya yetecek kadar var diyorsun yani.
Yok canım. Bizim damat yurt dışının yolunu bilmez. Kedi gibi döner gelir.
Ee, merak etme Sinancığım, parana bir şey olursa ben kefilim.
Yapma Mehmet Usta. Sende o kadar para var mı sanki?
Ben bir çay daha alayım geleyim. Ben verseydim. Yok yok, ben alırım.
Merhaba.
Merhaba.
Sana attığım mesajlar gelmedi galiba.
Yo, hepsi geldi.
E, niye cevap vermedin? Kızgın mısın hala bana?
Evet, sana kızgınım. Çünkü sen bana yalan söyledin.
Şey ben... E, ama istemeden oldu. Mecbur kaldım. Beni affetmeyecek misin? Şey... Aramız kötüyken ben hiç uyuyamıyorum biliyor musun? Barışmadıkça da uyuyamayacağım.
Barışırız ama bir şartla.
Nedir o?
Bir daha bana o şiir gibi mesajları çekmeyeceksin. Hepsi çok kötü.
Tamam, söz. Ulan Hasan, yedim seni.
Of of.
Ah geldi işte. İpek aç kapıyı.
Merhaba millet, hürmetler ederim.
Aa, resim alabilir miyim?
Aa, hayır Baldız, alamazsın. O bana ait bir şey. Belki değerli bir şeydir. <laughs> Merhaba Sinan abi, nasılsınız?
Sinan Bey.
Pardon.
Çok şükür gelebildin yani Kadir.
Neredesin evladım sen?
Şey ben e, Sinan Bey'in paralarını tahsil ediyordum babacığım. E, işte Sinan Bey, e, bütün para bu çantada. Tamı tamına on beş milyar.
Bence say Sinan.
Aşk olsun Müjgan Hanım. Bana güvenmiyor musunuz?
Ay, yok canım, ben öyle demek istememiştim.
Aa, hayır yani biraz gecikince...
E, buyurun o zaman. Kendi paranızı kendiniz yatırın bankaya. Ben bana güvenmeyen insanlarla çalışamam Sinan Bey.
Güveniyorlar canım, güveniyorlar. İşi bırakmak için bahane arama hemen.
Tabii canım. Güvenmeseler sana koskocaman jipi bu kadar parayı emanet ederler mi?
Ama öyle.
E, dur, dur canım, hemen öyle yanlış anlama. Para sende kalsın. Yarın banka açılınca yatırırsın.
Aman Allah'ım, bu ne kadar güzel bir şey.
E, beğendiniz mi? E, isterseniz size satabilirim.
Hayır enişte.
Evet baldız.
Ne kadar?
on milyar.
On milyar mı? Aa, çok fazla.
E beş olsun.
Sinan?
Ee, iki yüz milyon veririm.
iki yüz milyon mu? iki milyardan kuruş aşağı olmaz.
üç yüz.
Ee, bir milyar olsun.
Enişte!
Sana ne canım, bırak satsın.
dört yüz.
Tamam, anlaştık. Buyurun.
Öbür gün bizim arkadaşlarla ralli seyretmeye gideceğiz. Gelir misin sen de?
Ralli mi?
Evet. Benim Sema diye bir arkadaşım var. Onun erkek arkadaşı da katılıyor.
E, olur gelirim.
Harika. Sema'nın erkek arkadaşı kazanırsa parti de verecek. İstersen ona da gideriz.
E, iyi olur tabii, gideriz.
Ay sen de katılsaydın keşke. Çok heyecanlı olurdu. Ama araba lazım. Neyse ben içeri geçiyorum. Görüşürüz sonra.